Direkt bir kişi kadın. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bir kız kendine atmış. Ne yapacağız? Yapmamız tövbe. Kızım. Babacığım kim daha güçlü? Kim daha hızlı yarışırım? Hadi kızım. Peki kim daha güçlü? Tabii ki. Benim aklıma kötü şey. Ya Fikri Kerez'e tek düşman olacak kişi o müzik olabilir. Lan Fikri Kerez'in ikisi. Öyle bir boş aklımdan da çıkmıyor. Yemin ediyorum aklıma yumruklamak istiyorum ha. Buradan maymuna arkadaşlar sizden bir maymun önereyim mi? Sosisli alın. İsmi Bardibek, izleyin ama abone olmayın. Çünkü maymun. Bak kapıda. Ne var mı? Evet. What? Biraz ileri vesaire. Yoksa bana ne anasını satayım. Ben troll yaparım. Ha, babacığım. O değil artık. O ben adamda buz diyarı mı var? Abicim, abicim, abi. Adamda buz diyarı vardı. Ben hayal görmüyorsam. Adamda buz diyarı vardı. Bu ne buz diyarı? Ha, ilk AKM'sinde miydi yoksa diğer? Valla ben gördüm. Adım bu değil açmış. Selamun aleyküm. Hile de olsa bir yetenek ya. Ben senin hileni açtığına bakıyorum. %50 civarı açmış. %80 açmıştır, %50 açmamıştır. Yani 20-20 ne? Yani %50 %50. Oradan görebilseydim görürdüm. Bunu kazanırsam bir aboneyi hak ederim. Hadi bir abone. Bir abone nedir? Bir de bir like.
Açmış, Allah çarpsın açmış. Sıkıntılı makine. Aha bak, bunda skinim iyidir. Ne? Sıkabildim mi orada? Sıkarım ben. Sıktım. Tüh. Canı kaç? 23 falanmış. Fena. Hop. Hop. Sıkamadım be. Neredeymiş? Bu fuck you. Tosbik. De sen oradayken ben bir hilene bakayım. Orospu açmış. Ne yapak yani, o da bu hileyi bilmeyen oyunu silsin artık. Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Hep beraber sevin. Hep beraber sevelim Tosbik. Mauro Icardi'nin oğlum Kerem Aktürkoğlu paraya muhtaç olduğunu biliyor muydun? Çünkü sonra misafir çocuğu gitmişler zamanmış. Sonra senin yüzünden öldüm. Yarım saatlik bir video. Ne kadar izleniyor? Hemen bir beğeni olur. Kafana sıktım ama. Ama yani bu da hilenin baba prosu olur bana göre. Oğlum bu gerçek hile açmış. Yoksa can hilesi mi? Sonunda Pepe adım. Pepe P90 P90 Roket gelmesin yeter.
Hadi bir bak. Oy, eşit eşit. Eşit. Bunlar da doldurdu. Misafir çocuğu bunu bir şeyi götüne sokmuş. Bu su pistir. Karnını ağrıtır. Adam Ronaldo İsrail'e attığı bomba gibi atıyor piç. Ne sen Ronaldo musun? Ronaldo İsrail'e bir top bombası attı. İnşallah bunu bizim patron görmez. Çünkü onun ismi Emircan, ben de yanlışlıkla Emcüz dedim. Emcüz onun lakabı. Emcüz, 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 Cüz, Cüz, Cüz. İnşallah görmez. Ya da oğlu falan filan. Çünkü görürse bu işten atılabilirim. Oğlum ben bunu nasıl açacağım? Oo, yarrani. Hadi kızım. Hadi lan ben de bir Ronaldo olayım. Sana bir tane, birkaç tane nük bomba. Kendime mi attım? Gerçekten.
Odayı boşaltın, geliyorum.
Evet. O 25, ben 28. Yani gidiyor iyi. Adamda AVM vardı sanki. Adamdan aha.
Videomu çektim, şimdi de açıyorum.
Valla komşu. Komşu sen de az çakal değilsin ha.
Videomu çektim ha komşu. Şimdi açıyorum.
Komşu sen de az çakal değilsin ha. Komşumla sanki bir aramız oldu lan.
O bu muydu ya? Sonraki yavaşça. Komşu sen de az çakal değilsin ha.
Oğlum ses lan. Komşuymuş. Sen ancak küfür olursun.
Komşu komşu altına yaptın, altına mı yaptın? Altına ettin, sıçtın mı, sıçtın mı? İnsanlar amına koyuyor mu? Koyuyor, koyuyor.
Ama güzel vuruştu komşum, biraz salak engelli de.
Arkadaşlar ya komşumuzu azıcık beyni aç olduğu için Beynini yemiş arkadaşlar. Beynini yemiş yani. Ne?
Sen. Kim dedi?
O sanki ben.
Uf, katana'daydı ya. Çok az kalmıştı beni öldüren.
Bir tane arkadaşlar bizim komşu. Bizim komşu da çekerdiler. Geçmiyor.
Ne? O da açmış.
Açsa sen de al.
Aha katana. Gel komşu, komşu katana vs yapacak.
Onun da katanası var.
Yok, onun nükleer bombası var.
Buna basın o. Hızlı ki mermi vurunca katanayla mermileri kesiyor.
Yemin et. Uf. Böyle ikiye böldüm. Nasıl? Oğlum burada işte bir hile var. Hadi.